Evet, hoş geldiniz. Yeni bölümümüze başlıyoruz. Kasaya geç. Ee, ne yapıyorduk en son? Bayağı bir gelişme vardı son bölümde. Video dışında silahları temizledim vesaire. Bunları video dışında yapayım dedim. Çünkü yani pek eğlenceli bir şey değil. Kaç bölümdür de yapıyoruz yani, yeter artık. O yüzden dedim ki ben bunu video dışında yapsam daha iyi olur. Precision Spray'i de böyle koyduk. Tamam, çöpü de doldurduk, atalım. Müşteri yok mu müşteri? Müşteri gelsin artık. Oyunun son demlerindeyiz artık. Ee, dükkanımız bu halde. Yeni kasa koyamıyorum. Bilmiyorum kasa var mı yok mu artık. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Hani burada ödemelerimize dair bir şey yok. Case opening'de de bir şey yok. Ee, çalışan alabiliyoruz ama bilmiyorum. Your Store kısmında belki müzede mi satış yapıyoruz ekstra? Şu seviye on beşte şu çok işimize yarar da. Otomatik olarak silahları yıkıyormuş. Temizliğini yapıyormuş. Bir tane silah paneli alabiliriz. Burası dolmak üzere. Ee, sonra burada bir şey yok. Heh. Display case'lik bir işimiz yok şu an. Bu bölümde bunu alacağım gibi. Çünkü yani üç tane poligon olunca ki artacak o da. Brand Maxo. Yani Mekon aramış ama yokmuş. Yapacak bir şey yok. Ee, sonrasında şöyle bir kasa açalım da bir tane. Küçükten, kolpadan açalım bir tane. Çünkü müşteri geliyor, ürün yok. Hani bu yaşanmasın diye, yoksa para kazanmak için değil bu. iki yüz verdik, yetmişe de satmayız öyle yani. Abartmanın lüzumu yok. yüz otuzdan sat. Hadi artık da kaç mermi aldın sen? Bir dakika, demin Mekon yoktu diyordu. Mekon nerede? Ha, bu mu aldı? Tamam. O zaman okey. Bunları da yeniledim video dışındayken. Ha, silah satacak. Gel bakalım. Gel bakalım. Kaç istiyorsun? yüz kırk. Ben buna yetmiş veririm maksimum.
Maksimum yetmiş verir. Try chance. Ha. Ya sıkacağım kafana şimdi. <laughs> Bloku yerine koyalım. Mekonu da temizleyelim. Bu ne olmuş ya? Mekon baya kötü durumda. Nasıl kullanmışlarsa artık. Hor kullanmışlar silahı. Heh. Şöyle, şöyle, tık, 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 tık. Yer kalmamış. Şöyle bir tamirini yapalım. Hop, hop, hop yavrum. Şöyle, şöyle, tık, tık. Git gene. Şöyle tek tük kalmasın özellikle hani. Çok kalsa eyvallah da. Silahları da koyalım yerlerine. Ay ay. Paramız da var. Ne yapsak ne yapsak. Depo alsam mı diye düşünüyorum ama bilemiyorum da. Onun haricinde ha, silah alacaktık. Biz yeni silahın kilidini açmıştık. Silah almadık. F dört A bir iyiymiş. Şöyle yerleştirelim. Bunda beş elli altı kullanıyor ama mermimiz yok. Hemen hemen alalım. Bir tane de stand alalım. Şöyle e, nerede? Gelsin, önce onu koyalım. Şurayı biraz düzeltmekte fayda var. beş elli altı mermisini koyalım. Ben bunların hepsini beş elli altı mı aldım? Kafama tüküreyim. Depo almak mantıklı geldi şu an. <laughs> Ya anlık bir hatamdan dolayı. Devam et. Ha.
Ee, başka Mekon'u koyalım yerine. Nerede? Bunu da temizleyelim. Seviye on dört olduk. Daha yeni giriyor adam içeri. Gece olmuş da. Bakalım birkaç bölüme yeni serimiz başlayacak gibi duruyor. Yani şu anlık çok bir adım adım gelişiyoruz işte. Oyuna arada bir bug fixler geliyor. Oyunu güzelleştirmeye çalışıyorlar. İyi de bir şey. Gel bakalım seni de bir tamir edelim. Günü kapatalım bakalım. Git geri. Var var, tamam. Bak Mekon tertemiz hala. İşe yarıyor bu spreyler. Gözlükler bitmiş ya. Gözlükler gerçekten bitmiş yani. Dörder tane bunlardan alalım. Ee, sonra Deagle eklesek mi bir tane daha? Neyse gerek yok. Ee, şunları da böyle atalım buraya. Kapatalım günü. Direkt başlayalım diğer güne. Ne bunlar? Gözlük. Dört tane bundan. Dört tane şundan. Geç kardeş kasaya. Ne ya? Yanlış fotoğraf mı? Ya bizim kasiyer bakıyor ne ya. Neyse biz de burada bir iddiaya girelim bakalım. <laughs> Birazcık şey yapalım. yüz dolar bağlayalım.
Şöyle tık tık tık. Lan tutturamıyorum. Aa. Korktum bir an ha. Baya kötüydü. Baya kötüydü. O bisiklet ne ya? Sen beş bin dolar istiyorsun. beş bin dolar. Çok istedim. O müze oyunu son noktası herhalde. Ha, almış silah. Şu şeylerden, gelişmiş kulaklıklardan da alalım. Şöyle bir alışveriş de yapalım. Sonra bir yandan da şunlardan da alalım. Yeni en kaliteli gözlüklerden. Ee, koy bunları böyle. Bir tane. Allah belanı vermesin. Bunda da bir tane. Kutular boş gelmiş. Baktık. Gözlük koyduk. Stok yapmamız lazım artık. Ee, sonra şöyle koyalım. Tamam, boş zaten içi. İyi, kullanılmış biraz beş elli altı. Ee, sonrasında alsak mı buraya ya? İki buçuk biriktirip. Onun haricinde silah alabilir miyiz? Bakalım. Yeni silah açalım mı? Bir tane şey alalım. Silah paneli alalım. Sonra bir tane mermi standı alalım. Sonra mermisinden de alalım. Sonra keleşi alalım. bin dört yüz yetmiş şu an bile para lazım. Valla ben sana yetmiş beş vereyim hadi. yetmiş altı verdim hatta bak. Konuşalım bakalım.
Tamam, ver artık. Tabii ki yüz seksenden satıyoruz. Bir tık pahalı satıyoruz ama sonuç olarak satıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Ee, ne aldık? Mermi aldık. Yeni şey aldık. Silah paneli de aldık. Tamam, tüfekler artık burada olacak. Şu taşıyalım bunları. Şu şekil. Heh. Şunu şöyle, şunu şöyle yolla. Sonra bunlar yedi altmış iki. Bu ne? Silah paneli. Buraya asalım. Tüfekleri de buraya koyalım. Şöyle. Böyle. Gel artık. Ha. Tekrar da böyle koyduk mu? Koltuğu da yerleştirelim yerine. Tüfeği de böyle koyduk. Ee, çöpü de atalım. Şu arkayı da temizleyelim. Bagajı yük. yedi altmış ikilere koyalım da biraz. Şey, spoiler olsun yani. Keleş geliyor diye. Bir dahaki bölüme de keleş gelir zaten. Ne demek bu? Ya Allah aşkına ya. Adamı bir de geri çevirdik poligonda yer yok diye.
Evet. Bir bug yarattık. Tamam. Biraz hızlı bastım galiba. Böyle küçük bir bug olmuş oldu. Hop hop. Git bakalım, gel sen de. Lan. Ha. Git. Evet. Günü de videoyu da burada kapatalım. Sonraki bölümde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.